Olay 8 Şubat 2024 tarihinde Elazığ Medikal Hospital arkası Onkoloji Merkezi girişinde meydana gelmişti. Edinilen bilgiye göre hastanede fizyoterapist teknikeri olarak görev yapan Burcu Demir, Ocak ayında resmi nikah yaptığı eşi uzman çavuşla bahçede konuşmaya başladı. Ardından ikili arasında tartışma çıktı. Tartışmanın ardından Murat Coşansel belinden çıkardığı tabanca ile Demir'e peş peşe ateş ederek eşini öldürdü. Olayın ardından yakalanarak gözaltına alınan zanlı tutuklanıp cezaevine gönderildi. 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde karar duruşması görülen duruşmada sanık Murat Coşansel mahkeme heyetinin karşısına çıktı. Hakim tarafından son sözleri sorulan sanık Murat Coşansel, "Ben öldüreceğim diye bir şey demedim, sadece boşanmak için tehdit ettim. Ben Burcu'yu canıyla tehdit etmedim. Sadece mahkeme yoluyla tehdit ettim. Hastaneye konuşmak için gittim. Olay günü ben istediğimde istediğimi yaparım dedi. Ağır sözler söyleyince silahımı kendisine doğrulttum. Beni mi vuracaksın falan dedi gülerek, sonrasını hatırlamıyorum. Ben Sinop'tan birisini öldürmek için gelmedim. Ben hastaneye eşimin yanına gitmeden iş yerinden arkadaşımı arayarak bugün çalışmıyorum, yarın işe geleceğim dedim. Pişmanım, keşke böyle bir şey olmasaydı, şu an boşanma duruşmasında olsaydık dedi. Yapılan savunmaların ardından kararını açıklayan mahkeme, sanık Murat Coşansel'i eşi Burcu Coşansel'i kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırdı.